Gurbette değilim ama bazen kendimi gurbette gibi hissediyorum. Önce gerçek gurbet deneyimim. Bu sene bir ay Portekiz'de kaldım. Keyfo'yu da götürdüm tabii ki. Hatırlıyor musun? Orada birkaç tane çok iyi arkadaşım vardı. Yeni yemekler, enteresan müzeler, renkli şovlar, harika gün doğumları ve gün batımları deneyimledim. Ve tüm bunlara rağmen kendimi eksik, yalnız ve yabancı hissettim. Akşamları boş Lizbon sokaklarında şarkı söylettim.
Biz bu yollarda.
Bravo be. Gurbet Arapça bir kelime. Garip, gariban kelimeleri buradan geliyor. Ait olamamak, yalnızlık, eksik kalma duygularını taşıyor. Ben Avrupa'nın en garbında, gurbetteki garip, yeterince Türkçe konuşamamaktan ve okuyamamaktan kendim böyle hissettim. Total bir yabancılık hissi. Ama bugün kimi zaman sosyal ortamlarda, hatta evde sosyal medyaya bakarken kendimi benzer şekilde hissediyorum. Hayatı kontrol edememe hissi, anlamsızlık, toplumsal kurallara yabancılaşma, teknolojinin sanal kimlikleri, bireyselleşme, bunlar bence gurbette yaşamaya benzer hisler.
Lizbon müzik yayını.
Felsefede öyle bir terim yok ama bence bu içsel bir gurbet. Alman yazar ve mizahçı Christian Morgenstern'e göre ev yaşadığın yer değil, seni anladıkları yerdir. Yeterince anlaşılmadığımız her yerde bence gurbet hissi var. Bu nasıl geçer tam bilmiyorum. Ama benzer hissiyatları yaşıyorsanız yalnız değiliz. Bunu bilmek güzel. Belki günlük tutmak, gerçekten ne istediğini anlamak ve anlamlı derin ilişkiler kurmak içsel gurbetin ateşini biraz söndürebilir. E bir de konu hakkında müzik dinlemek belki.
Gurbet içimde bir ok, her şey bana yabancı.
Bugün çok mu dark oldu be?